Bu çocuğun adı Lena. Lenacığım on yaşında. Kulaklarında derin dokuya penetre olmuş mix enfeksiyon. Hem bakteri hem miyazis. Oh güzel çocuğum. Hadi Mehmet abisi alalım masaya. Beraber. Gel bakalım, gel, gel bakalım. Hop. Babası bu tarafta. Dokunun ödemli olduğunu hissediyorum zaten buradan. Bir otoskopla da bakalım. Haydi bakalım. Evet. Şuradaki doku hiç normal değil. Evet. Çok ciddi kızarıklık, yangı ve ödem var. Bu derin dokuya penetre olmuş bir enfeksiyon, mix enfeksiyon. Bundan kurtulmak çok kolay değil. Çocuğun aslında deri ve tüy yapısı da normal değil ve buradaki buradan deri ve tüy problemi kulağındaki problemden çok ayrı olgular değil. Ama buna evden bir şeyler veriyorlar. Ne kadar alerjik mama kullansak da bunun önüne geçemiyoruz. Öyle değil mi?
Evet hocam.
Ben öyle biliyorum.
Evet.
<laughs> Çok da ciddi bir kokusu var. Buradaki problem aslında şu. Eğer bu ilerlerse, orta kulak veya iç kulak enfeksiyonuna doğru giderse, yani bu nistagmus dediğimiz böyle göz sağa sola hareket eder. Nörolojik, sinirsel semptomlar belirmeye başlayabilir, kafasını eğebilir. Vestibüler sendroma dikkat edilmesi lazım. Aslında burada yapacağım şey kulak kanalını iyice yıkamak. Antiseptik solüsyonlarla ve buna birkaç gün daha devam etmek ve bir sistemik bir antibiyotik de kullanmak istiyorum burada.
Ayrıyeten otuz iki nokta altı kilo olmuş bu hayvanın solunumu böyle değildi. Yağ bağlamış her yeri. Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Açtım.
Yukarı gel bu tarafa. Bu tarafa. Yürü.
Hadi yürü.
Aferin.
Koş, koş yukarı.
Aferin kızıma gel.
Bekle.
Gel.
<laughs> Tamam.
Gel hemen.
Hadi bakalım.
Çık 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 çık.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Aferin sana. Aferin genç kız bu ya.
Dur, yoruldu. <laughs>
Tabii bu antiseptik solüsyonla birkaç gün sil yıkamak gerekiyor bunu. Benim içim rahat etmiyor inanın. Bir de böyle bir kulağa direkt ilaç kullanmak da çok işe... Bir dakika Marta kardeş. Direkt ilaç kullanmak da çok işe yaramıyor. Düşünün, dokunun üzerinde kir var. İlacı kullanıyorsunuz. O pislik kir yüzünden dokuya değemiyor ilaç. Değemeyince nasıl iyileştirsin? Önce orayı yıkamak lazım. Birkaç gün devam edilecek. İleri durumlarda da sistemik antibiyotikle desteklemek gerekiyor. Tabii bir sitoloji yapmakta da fayda var kulaklara. Sen de mi ilgi istiyorsun?
Kafayı mı vuruyor, <laughs> ne yapıyor?
Geldi e, Martı'nın sahibi sabah Esra Hanım.
Evet. Gel. Gel.
Bazen sahibi mi?
Evet, çıkanları görüyorsunuz. Hı hı.
Bu işlemin kendime yapılmasını istemezdim.
Evet, biraz rahatsız edicidir muhtemelen.
Ben kulakta çok hassasım. Alayım mı?
Bakarız Kadir Hocam sizin kulağına. <laughs> Öbür tarafına bu dökebilir.
Dökeyim mi bunu?
Biraz aşağı.
Biri mi geldi? Ses mi geliyor?
Sanki öyle bir duydum ben de. Evet. Aşağıda biri yok.
Tamam. Bitmek üzere.
Çok uslu ya bu.
Allah kulağımız. Uslu uslu.
Tam videoluk.
Ee, ee, ee.
Bu işlemi yaparken tabii ki önceden kulak zarını görmeniz gerekiyor. Kulak zarını görmeden katiyen böyle bir yıkama yapmayın. Eğer delik varsa çok ciddi komplikasyonları olabilir bu işlemin. Bunu ekleyeyim yani. <laughs> Yeterli.
Değil mi?
Ne oluyor bu iş?
Hop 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 kaçtım.
Dur bacaklarını kurtarayım. Tamam, kurtardım. Aferin Lena'ya. Aferin Lena'ya.
Otur.
Korkma, yok bir şey. Otur hadi. Otur kızı. Hadi ver.
Ortalık karıştı Lena. Dikkat et. Hocam ne yapıyorsun?
Yo, seviyor banyo yapmayı.
Sen bırak beni.
Ben
Medikal banyo işlemi uygulanacak burada. Şimdi bir kavalyerimiz var. Bugün kavalyer günü zaten. Yalamaya çalıştı mı operasyon bölgesini?
Evet, biraz kopardı şurayı.
Hı hı. Bir bakayım bakalım.
alayım ha.
Gelsin bakalım.
Otur.
<laughs> Aferin sana. Kapiller dolumumuz iyi. Tonsiller iyi. Şöyle bir kaldıralım.
Oba.
Evet. Pansuman bandajımızı çıkarmış. <laughs> Yakalığa gerek kalmasın diye operasyon bölgesine pansuman bandajı yapıyoruz böyle. E, o çocuk onunla da oynamış, onu çıkarmış. Bunu komple çıkaralım bakalım. Yok. Annesi gelir misiniz? Testislerimiz. Ödemli testis yok tabi burada. Buna skrotum denir.
Hı hı.
Testis torbası. Hatta <laughs> annesi operasyondan sonra bizi aramış. Demiş ki ya biz alınıyor sanıyorduk demiş.
Evet.
Kader Hanım'la görüşmüş sanırım. Bu testis torbasını almıyoruz. İçerisinde iki tane testis var bunun. Onları uzaklaştırıyoruz. Şurada operasyon bölgesi burası. Buradan alıyoruz. Sonrası burasında ödem oluşuyor. O ödem de zamanla geçiyor.
Hı hı.
Her ameliyattan sonra ödem oluşma riski vardır. Gayet güzel.
Şimdi.
Dikiş bölgesi, yara bölgesi gayet güzel. Hiçbir akıntısı yok.
Hı hı.
Antibiyotiğimizi yapalım. Bir ateşine bakayım bakalım kaçmış.
Mikrofonunuz düştü.
Evet. Gayet iyi. otuz sekiz buçuk. Antibiyotiğimizi yapalım.
on kilo.
Ne zaman yemek yedi?
Sabah. <laughs> Sabah atıştırdı.
Kaç gibi?
Evet. Bir saat önce yedi bir şeyler. Azıcık da olsa.
Güzel, güzel, güzel. Bugün üçüncü gün değil mi?
Evet. Çok yemedi ama sorun olur mu? Hani?
Biraz ağrısı olabilir tabii. Ağrı kesici de yapacağım.
Evet. Bu biraz onu rahatsız edebilir. Alışması da zaman alıyor. Birkaç gün tam alıştıktan sonra da çıkıyor zaten. O yüzden şöyle bir bantlayayım mı?
Aynen hocam.
Hayır, dur.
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 Bak başına ne işler açtım.
Kulaklar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Geri geri gidecek falan.
Hoppala.
Dur oğlum. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederiz. Geçmiş olsun. İki gün sonra tekrar görüşeceğiz. Kadir Hocam bir randevu oluşturalım yine.
Hı hı.
Yine bir şeyimiz yok, sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere Haydar.
Bir gün bir kongre vardı. Arkadaş dedi ki e, spontane çeviri yapıyorlar. Gel bakalım. Spontane çeviri? Simültane o. <laughs> Spontane çeviri. Spontane olsa spontane olsa şey olacak yani.
Prompter'dan okumuyor da mesela.
Gelişigüzel çeviri olacak bu sefer. Bunlar söz, yeminli tercüman ya. Ee, ben ciddiyim. Ee, cevizin dalağındaki kitle şeye sebep oluyor diye düşünüyorum. Bu senkoplara sebep oluyor. Fakat çok da büyümemiş. Bir kanama odağı da görmüyorum oradan ama.
Batından sıvı mı alsak? Ee, kanama, kanama var mı diye.
Alabiliriz. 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 Ama rengi onu belir- belirlemez. Yani kanama olmasa da kırmızı renkte çıkabilir.
Yok, bariz kanama olduğunu görüp görmeyiz en azından.
He. Tamam.
Bu arada lezyonlar dün baktım ultrasonda biraz büyümüş gibiydi.
Şimdi dalaktaki
Dalaktaki lezyonlar daha siyahlaşmıştı. İlk görüntüde daha e, hipoekoikti, daha fluydu. Konuşamadı. <laughs> Dilim dönmüyor, ne yapayım?
bir tane yine kavalyer kalp hastası var. İleri mitral yetmezliği var. Üç gündür hospitalizasyonda akut solunum şokuyla geldi. Hasta stabili, stabil oldu.
Gel, gel hadi. Gel hadi gel.
Fakat size göstermek istiyorum. Hasta stabil oldu ama hala bir riskimiz var. Çünkü son evre diyebiliriz. Ultrasonda göstereceğim. Sol atriyumun ne kadar genişlediğini. Gel Ceviz. Gel, gel. Hoppala, hoppa.
Bakın mı?
Yok, kalbine bakacağız.
Ceviz.
Burası akciğer sahası, kafa bu tarafta. Şu görünen soluk borusu, şu da kalbimiz. Trakeayı yani soluk borusunu ne kadar yukarı ittiğini görün bakın. Tabii şiddetli öksürük krizlerine de sebep oluyor bu. Şurada da görebilirsiniz. Göğüs kafesinin neredeyse yüzde yetmiş beşini, belki daha fazlasını kalbi kapatmış durumda. Bu üç gün önceydi.
Şöyle. Hı.
Şöyle biraz küçülttüm. Odağımı aşağı doğru aldım. Bu bizim mitral kapağımız. Yani asıl patoloji, asıl hastalığın sebebi bu. Buradaki akımı göstereyim size. O rengarenk alan aslında üfürüm dediğimiz şey. Şöyle bir kaydını da alalım. Genişliğini daha net bir şekilde görmemiz için şöyle bir açıdan bir bakalım. Bu aort damarı. Vücudun en büyük damarı. Bu da sol atrium. Normalde köpeklerde bir santimetreye bir santimetre olması gerekiyor. Yani birebir boyutlarında olması gerekiyor. Bizim çocuğumuzdaki boyutuna bakalım. Cevizde aortunu ölçtüm. on sekiz nokta dört milimetre. Sol atriumunu ölçtüm. kırk sekiz nokta sekiz milimetre. Yani iki altmış beş. Tabii bu diğer valfleri de etkiledi. Aortunu, triküspitini ve pulmonik valfini de etkiledi. Bakın bu da triküspit akımdaki kaçağın velositesine
Korktu.
açımızı ayarladık. dört yüz kırk dokuz dört yüz elli civarı seksen iki nokta iki milimetre civa bir basınç yapıyor. Bu da severe, yani ileri derece mitral yetmezlik demek aslında. Evet, Ceviz'in bu hastalığı yıllardır var. Yıllardır yönetmeye çalışıyoruz bu hastalığı. Progresif, ilerleyici bir hastalık. Annesi de bunun farkında. Fakat son dönemlerde, son birkaç haftadır senkop dediğimiz ani bayılmalar yaşıyor. Bunun tabii konjestif kalp yetmezliğinde böyle durumlar oluşabilir ama bunu etkileyen ne var diye baktığımızda dalağında solid bir kitleye rastladık. Lezyon diye. Solid bir lezyon. Eee... Dalağında kitle olan çocuklarda senkop görme oranı çok daha yüksek. Bunun sebep olduğu, olmuş olabileceğini size onu göstereyim mi? Şimdi lezyonu göstereceğim size. Şurada net bir şekilde belli. Tam lezyonlu alan. Tabii çok daha şiddetli olgular da var. Fakat bunun sebep olmadığı anlamına gelmiyor. Evet, batındaki efüzyon kaybolmuş kadar. Bu çok iyi. İlk geldiğinde batında da ciddi sıvı vardı. Dolaşım bozukluğundan kaynaklı. Bunu görmüyor musun?
Tamam.
Evet. <clears throat> Tedavimiz devam ediyor. Birkaç gün daha burada kalacak. Oradaki safra akışını, safranın pH'ını değiştirmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar tedaviye güzel cevap veriyor aslında. Annesi de farkında, biz de farkındayız. Hastalık çok ileri seviyede.
Kalk bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Şimdilik tansiyonunu, kalp kasılma fonksiyonlarını arttırmaya çalışıyoruz. Tansiyonu düşürmeye. Şu ana kadar dediğim gibi cevap veriyor. Güzel cevap veriyor. Ah, sırt üstü yattı ya. Ondan dolayı. İki gündür yatmıyordu bunu. Rahatlamıştı. Tamam. Böyle pozisyonda durur. Nefes alamayınca şöyle kaldırır, göğüs kafesini dışarı doğru verir. Bu çıkabilir yukarı. Rica etsem sizden. Çocuğu bir yukarı çıkarsam. Bir de o sırada Hürrem gelmiş. Hürrem'e bakalım. Hürrem A S T, A L T değeri yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık dört yüz elli beş yüzlere yakın bir yerdeydi ve hipertansif bir çocuk. Birkaç gündür sıvı replasmanı yapıyoruz çocuğuma. İştahsızdı, kusmaları vardı ama birkaç gündür iyi gidiyoruz. Değil mi? Kusma oluyor mu? Harika. Mukozaları normal. Hiperemi yok. Kızarık değil. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Ama çocuğu kendini yine temizlememiş. Hürrem böyle biraz. Kulağında o şeyler değil mi bunlar? O supplementler.
Evet.
Çocuğu neden böyle yapıyorsun? Kontrol etmek istiyorum. Annesi rahatlamış bu çocuk. Rahatlamış. Bugün tahlil tekrarlarını yapalım bence. Eğer düşmüşse. Ne diyorsunuz? Nasıl fikir? Çünkü bayağı iyi şeyler söylüyorsunuz bana. Eğer düşmüşse sıvı replasmanına son veririz. Evde bir reçete yazarız. Tedavisine devam eder. Nasıl fikir? Tamam. Tansiyonuna bakacağız. Evet.
Satürasyon.
Hı hı hı.
Ben tansiyonu anladım.
Yok.
Tansiyon için biraz beklememiz lazım. on iki sekiz.
Harika. Güzel. Kaçtı? Tabii hipertansiyon kedilerde biraz farklı işliyor. Çoğunlukla endokrin problemler buna sebep oluyor. İlerleyen dönemlerde ona bakacağız, bu akut durumu atlatalım diye konuştuk annesiyle. Arkadan mı alalım Mehmet? Bakalım.
Nasıl isterseniz hocam. Çevireyim mi diğer türlü? Bitti. Bitti. Bitti.
Karaciğerine. Mesanedeyiz. Kristalürimiz var. Biliyoruz bunu. Böbreklerde. Nokta sekiz. Güzel. Annesi dört yüzlerden kırk sekize kadar düşmüş. Çok iyi bir ilerleme bu.
A L T böyle mi geçiyor?
Çok A L T, G P T.
Hı.
Bilirubin sıfır altı gösteriyor. O şeyde gördüğümüz safra kesesindeki o silaj kaynaklı.
Hı hı.
G G T yine yüksek.
Sallama.
Çok güzel cevap vermiş. Tedaviye çok güzel cevap vermiş. Hı. Hemogramda lökositler yüksek. yirmi kana yansımış.
Düşüktü.
Beyaz kan hücresi artmış, kana yansımış. Savaşıyor vücut. Bu yüzden antibiyotiği devam edeceğiz. Tamam.
Bu çocuğa şimdi göz ekstirpasyonu yapacağız. Medikal olarak iyileştirmeye çalıştık ama çocuk büyüdükçe, göz küresi de büyüdükçe izin vermedi. Mümkün olmadı. Az önce Mehmet'le onu konuşuyorduk. E tabii tek gözle. Sokağa salamayacağımız için ben bahçeme götüreceğim.
Evet, günün son hastası minik bir kedi. Yani benim için son hastası. Kader Hanım nöbetçi bugün. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır gözü kurtarmak için uğraşıyoruz. Fakat son muayenemizde humor aközün, göz içindeki sıvının tamamen kaybolduğunu gördük. Bu noktadan sonra gözü kurtaramayacağımızı anladık ve göz ekstirpasyonu denilen göz amputasyonu, gözün alınması işlemini yapacağız birazdan. Bakalım nasıl olacak. Evet, bisturi burada mı? Evet, operasyonu başarıyla gerçekleştirdik. Birazdan uyandıracağız çocuğumu. Hemen yoğun bakımı açalım. Sonrasında damar yolu açık zaten, bir serum vereceğiz. Bir ağrı kesici de uygulayalım. Maalesef her çocukta gözü kurtaramayabiliyoruz. Bu çocuğumda da denedik. Uzun bir süre denedik. Ancak muvaffak olamadık. Sonuçta gözünü aldık. Bir on günlük, yaklaşık on günlük bir postoperatif dönemi olacak. Ondan sonra rahatça hayatına devam edebilecek. Evet. Bugünlük bu kadar. Yorucu bir gündü bizim için. Uzun bir gündü. Kadir Hocam, sen ne diyorsun? <laughs> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.